Herkese merhabalar. Sadece gerçekleri ve doğruları konuştuğumuz Güzelliğin Doğruları programına hoş geldiniz. Bugün burun dolgu uygulamalarını konuşacağız. Bunlar hakkında doğruları, yanlışları anlatacağız ve sizleri bilinçlendirmeye çalışacağız.
Hocam burun dolgusu yaptırsam burnum büyür mü?
Şimdi teknik olarak e, burnunuza ekstra bir madde koyulduğu için burnunuzun hacim olarak artar tabii ki. Ama burada burnu daha küçük gösteren uygulama tekniğidir. Yani bu burun kökü ve burun ucu mesafesini kısalttığınız zaman burnunuz ekstra bir şey yapılmasına rağmen daha küçük görünecektir. Ama burada önemli olan şey hem doğru tekniğin hem doğru anatomik noktaların belirlenmesi ve doğru ürünün uygulanmasıdır. Her dolgu burunda uygulanmaz. Burun için daha özel, spesifik dolgular kullanmak gerekiyor. Çünkü bunun da bir sebebi var. <clears throat> Bazı dolgular hacimlenmeye müsaittir. Yani uygulanan alanda hacim artışı yaparlar. Ama biz burunda tam tersi hacim artışı yapmayan dolgular tercih etmeliyiz. Bu konuda da tecrübeli bir hekimle görüşmenizi tavsiye ederim.
Hocam burun dolgusu körlük yapar mı?
Şimdi bu sosyal medyada da e, çok fazla konuşulan, biraz e, insanları da korkutan, ürküten e, bir soru. Burun dolgusu körlük yapar mı? Her uygulamanın e, bir dezavantajı ve avantajı var. Burun dolgusunun körlük yapma riski evet var. Ama bu sanıldığı kadar sık karşılaşılan bir şey olmamakla beraber ki e, burada bahsettiğim az karşılaşılma sebebi doğru ürünün kullanılması ve uygulamanın bir hekim tarafından yapılması koşuluyla. Eğer merdiven altı bir yerde ne olduğu bilinmeyen bir şey burnunuza enjekte ettirirseniz evet sonucunda böyle bir risk var. Bunun sebebi nedir? Ee, bizim yüzümüzdeki bir damar burnun böyle kenarından şuradan böyle yukarıya doğru gelir ve buraya çeşitli dallarını verir ve burundaki damarlarla da daha sonra birleşerek tekrar gözün içerisine bir e, dal verir. Yani gözü de besler bu damar. Dolayısıyla buruna, burunda damar içerisine yapacağınız bir dolgu uygulaması aynı zamanda göze de gitmiş olabilir ve bu şekilde de geçici veya kalıcı körlük gelişebilir. Burada ne önemli? Muhakkak bu işi bilen birisine yaptırmanız önemli. Bir hekimin bu uygulaması yap, bu uygulamayı yapması hayati derecede önemli bir konudur. Çünkü E, burun anatomisine hakim olması lazım uygulayıcı kişinin ve e, uygulayacağı yeri, dozu kesinlikle çok iyi bilmesi gereken bir konu.
Peki hocam, burun ameliyatı yerine burun dolgusu yaptırsam olur mu?
Bunu kesin ve net bir şekilde ayrımını yapalım. Şimdi hiçbir enjeksiyonla yapılan işlem ameliyatın bir alternatifi olamaz. Yani biz kimseye ameliyat olma, dolgu yaptır diyemeyiz. Bu oldukça yanlış bir yaklaşım olur. Bir burun ameliyatına ihtiyacınız olup olmadığını K B B uzmanları ve plastik cerrahi uzmanlarıyla görüşebilirsiniz. Yani bunlar birbirinin alternatifleri değil. Peki biz dolguyla ne amaçlıyoruz? <clears throat> Dolguları genelde burunda cildin içerisine yerleştiriyoruz. Ve yerleştirdiğimiz noktada da bir beklentimiz var. Yani bu biraz burun ucunu kaldırmak olabilir veya kusurlu gördüğümüz bazı hatları düzeltmek olabilir. Ama bu sizin kemikle, kıkırdakla ilgili problemlerinizi veya <clears throat> burnun içerisindeki dokuyla alakalı, örneğin burun eti gibi sorunlarınızı burun dolguları çözmez. Bir kemik kıkırdak kusuru varsa bunun kesin çözümü ameliyattır. Veya burun içerisinde nefes almanızı zorlaştıran bir sağlık probleminiz varsa bunun çözümü yine ameliyattır. E, işin doğrusu birini birine tercih etmek çok e, doğru bir yaklaşım değil, yanlış bir yönlendirme olur. Yani ben e, veya hiçbir hekim size şunu söyleyemez. Dolgu ameliyatın yerini tutar diyemeyiz. İkisi bambaşka şeyler. Dediğim gibi yani ameliyat olma konusunu cerrahlarla, ilgili uzmanlarla görüşmeniz gerekir. Ee, yani bu oldukça önemli bir konu bence. Çünkü genel toplumda şöyle bir algı var. Hani ben ameliyat olmak istemiyorum, onun yerine dolgu yaptırayım gibi bir algı var. Ee, dediğim gibi bunlar birbirinin yerini tutan şeyler değil. Biz zaten her hastaya da burun dolgusu önermiyoruz.
Hocam, dolgu yaptırdıktan sonra ameliyat olabilir miyim?
Dolgu yaptırdıktan sonra ameliyat olabilirsiniz. Ama bizim genel tavsiyemiz, eğer dolgudan kısa bir süre sonra ameliyat olma kararı verdiyseniz bu dolguların eritildikten sonra ameliyat olmanız daha doğru olacaktır. Hem ameliyatı yapacak cerrah işi daha doğru planlayacaktır, hem de ameliyat sahasında sonuçta bir yabancı madde bu. Ekstra bir yabancı madde bulunmaması cerrah için daha iyi olacaktır. Sonuçlarını daha iyi öngörebilecektir. Bu konuda tabii ameliyatı yapacak kişiden de fikrini almanızı rica ederiz.
Hocam, daha önce burun ameliyatı olmuş biri burun dolgusu yaptırabilir mi?
Tabii ki yaptırabilir. Hatta günümüzde burunda revizyon ameliyatlarının oranını azaltan bir uygulama dolgu uygulaması. <clears throat> Yani çok diyelim uzun yıllar öncesinde bir burun ameliyatı oldunuz ve zamanla çeşitli doku kayıplarınız gelişti. Yani şekliyle alakalı sorunlar gelişti. Bunun için tekrar ameliyat olmak yerine Dolgu uygulamalarıyla tabii makul oranda <clears throat> olan sorunları söylüyorum. Bu şekilde giderilebilir. Yani ikinci bir ameliyat sıklığını, oranını azaltan bir uygulama dolgu uygulaması. Daha önce ameliyat olmuş olmanız dolgu yaptırmanıza engel bir durum değil.
Hocam burun vitamini nedir?
<laughs> Burun vitamini, yani dudak vitamini diye anlatılan şey gibi. Burunda bir vitamin olmaz. Kesinlikle olmaz. Bu yüzde yüz bir dolgu uygulamasıdır. Ve genelde de e, ruhsatsız, bu işi yapmaya yetkili olmayan insanların dolgu yerine vitamin kelimesini kullanmakla bu işi meşrulaştırma çabasıdır. E, yani programın başında söylemiştik. Şimdi körlük gibi bir riski olan bir uygulamayı e, ruhsatsız ve yetkisiz bir yere asla ve asla yaptırmamanız gerekiyor. Özellikle bu vitamin adı altında ne olduğu belli olmayan e, dolguların veya ürünlerin yapılmasını ben kesinlikle önermem. Kesinlikle de kabul edemem. Bu çünkü bir sağlık problemine dönüşür. Yani bir görsel bir estetik arayışken daha sonrasında bir sağlık problemine dönüşebilir. Bu konuda kesinlikle ve kesinlikle önerim bir hekime başvurmanız olacaktır. Eğer bir yerde iğnesiz burun vitamini gibi bir ifadeyi görüyorsanız, duyuyorsanız oradan koşarak uzaklaşın.
Peki hocam botoksla burun ucu kalkar mı?
Burun ucuna yapılan botoksla e, burun ucu bir miktar çok düşük oranda kalkabilir. Esas amacı bu değil ama buradaki uygulamanın. E, bazı insanlarda gülerken, konuşurken ya da çeşitli mimiklerde burun ucu aşağıya doğru çeker. Bunun sebebi de buradaki e, çalışan bir kastır. Bu kası botoksla durdurduğunuz, bloke ettiğiniz zaman konuşurken, gülerken burun ucunuz aşağıya düşmez ve bu kasın yarattığı gerilim de botoksla azalacağı için çok minik bir miktar burun ucu kalkabilir ama bu bir e, burun ucu kaldırma yöntemi tam olarak değildir.
Hocam burun dolgusunda yaş sınırlaması var mı?
Burun dolgusunda yaş sınırlaması tabii ki var. Şimdi on sekiz yaş altında zaten hiçbir işlemi e, yasal olarak veli izni olmadan yaptıramazsınız. Ama biz illa on sekiz yaşını doldurdu bir işlemi yapalım arzusunda değiliz. Neden? Biz genel olarak kemik ve kıkırdak gelişiminin yirmili yaşların başına kadar devam ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu e, kemik kıkırdak gelişiminin tamamen bitmiş olmasından sonra burunla alakalı ister cerrahi ister dolgu uygulamaları olsun bundan sonra yapmayı daha doğru buluruz. Ama bununla ilgili şöyle bir handikap var. Maalesef bizim gençlerimiz, özellikle on sekiz yaş altındakiler bu sosyal medyadan çok fazla etkilenerek bu tarz uygulamalara yöneliyorlar. Bana da çok fazla on sekiz yaş altında talep geliyor. Açıkçası ben aile izni olsa bile yapmıyorum ve bunu reddediyorum. Çünkü e, o yaşta bir görsel algı tam olarak oturmadığı için yapılacak uygulama hem kişiyi tatmin etmeyebilir hem de belki ileride başka bir şekilde çözülebilir. Artı dediğim gibi kemik ve kıkırdak gelişimi tamamlandıktan sonra bunu yapmak çok daha doğru olacaktır. Burada bir de tabii akran zorbalığı yaşayan tahmin ediyorum gençlerimiz var. Yani çevresi tarafından belki burnuyla ilgili estetik görsel sorunlarla ilgili eleştirilen ve bu eleştiriler sonucu da bu işlere merak salan insanlar var, gençlerimiz var. Bizlerin belki reddetmesiyle ama bu insanlar merdiven altı uygulama yapan kişilerin eline düşebiliyor. Çünkü sıklıkla duyduğum bir şey. on beş, on dört, on altı yaşlarda e, ruhsatsız yerlerde bu tarz işlemlerin işte vitamin vesaire adı altında yapıldığını görüyorum, duyuyorum. E, Bunların da uzun vadede sağlık açısından ciddi sonuçları olabiliyor. Bu sebeple e, yani aileleri de anlıyorum bu noktada. Çünkü çocuktan devamlı bir talep, istek gelince bir süre sonra bununla baş edemiyor olabilirler. Ama bu işin doğrusu yirmili yaşların başına kadar kesinlikle beklemek olacaktır. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bugün burun dolgusuyla ilgili birkaç soruya cevap vermeye çalıştık. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa bu görselin altına yazın. Biz cevaplarını bulmaya çalışalım ve size doğrusunu anlatalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.